E, ilk soru şu aslında. iki bin yirmi yılında korona salgını damgasını vurdu. Bunu e, çok net bir biçimde görebiliyoruz. Salgının ilk döneminde küresel sistemin dönüşümüne dair çok keskin görüşler ortaya çıktı. Siz de bunu çeşitli mecralarda dile getirdiniz, yazdınız. A B D'nin küresel liderliğinin sona erdiğini ileri sürenler de oldu. Yeni bir gücün sisteme liderlik edeceğini dile getirenler de. iki bin yirmi sona ererken bu tartışmanın neresindeyiz?
Evet, çok doğru bir soru. Öncelikle e, beklendiği kadar radikal bir değişimin gerçekleşmediğini söyleyebilirim. Hatırlayacaksın, e, bunun üzerine yazan stratejistler e, etkinin Birinci Dünya Savaşı sonrasındaki gibi büyük bir belirsizlik getirebileceği diğer salgınlarla kıyaslanarak ifade edilmişti. Ancak bütün bu tartışmadan geriye kalan şey aslında Obama döneminin e, ikinci Obama döneminde başlayan ve Trump'la beraber devam eden liberal dünya krizinin e, daha da e, derinleşeceği ve şimdi yeni bir A B D Başkanı Biden'la beraber nereye doğru gideceğimiz konusunda soruların, soru işaretlerinin olduğu bir yerdeyiz. Bence altı çizilecek, herkesin üzerinde ittifak edeceği temel husus büyük güçler rekabetinin hızlandığı ve yeni bir evreye girdiğidir. Elbette iki bin yirmi bir yılında aşının tüm dünyada yaygınlaşmasıyla koronaya karşı önemli bir mücadeleyi başararak eski normale dönmeye çalıştığımız, belki çok zor olacak ama en azından bunu arzuladığımız, sevdiklerimizle daha rahat görüşebileceğimiz bir dünya olsun istiyoruz. Fakat dünya siyaseti açısından baktığımızda büyük güç rekabetinin yeni safhalarına hazır olmak gerekiyor. Evet, Amerika en fazla etkilenen ülke koronadan ve iki bin yirmide Başkan Trump'ın yenilgisini gördük. Normalde böyle bir salgın olmasa rahatlıkla kazanabilecek bir durumdayken salgın sebebiyle kaybetti. Yerine gelen Biden yeni bir doktrinle gündemde. Trump'ın önce Amerika sloganına kendisi Amerika geri döndü diyerek küresel bir liderlik iddiasıyla gelecek. E, beklentimiz demokrasi platformu kurarak kendi müttefiklerini, önce Transatlantik İttifak başta olmak üzere kendi müttefiklerini, e, ilişkilerini konsolide edecek bir politika izlemesi. Ve bu çerçevede de Çin ve Rusya'nın, ama özellikle de Rusya'nın dengelenmesi. Bütün bu arayışın öyle kolay olmayacağı da ortada. Çünkü bir Trump etkisi var. Amerikan iç siyaseti açısından da zorlu bir süreç bu.
E, siyahilerin konumundan e, gelir dağılımına birçok konuda kutuplaşmaya kadar birçok konuda gerilen Amerikan iç siyasetini toparlamak kolay olmayacak. Ama daha da önemlisi büyük güç rekabetinin hızlandığı, Amerika'nın bıraktığı güç boşluklarının başka ülkeler tarafından doldurulduğu bir dünyada Biden'ın öyle istediği gibi bir yeni düzen kuramayacağı, Amerika'nın liderliğini öyle kolaylıkla pekiştiremeyeceği açık bir şekilde ortada.
Evet. Evet.
Bu açılardan baktığımızda iki bin yirmi birin yeni rekabetlere, yeni fırsat alanlarına ve yeni belirsizliklere, kaoslara açık olacağını düşünüyorum.